Evet arkadaşlar, çarpanlara ayırmanın bir alt konusu iki kare farkıyla karşınızdayım. Ee, x eksi y, x kare eksi y kare ifadesi x eksi y çarpı x artı y şeklinde iki kare farkı özdeşliği olarak adlandırılır. Burada bir örnek anlatmış. Bu verilen örneğe göre yüz seksen çarpı yüz altmış dört artı altmış dört ifadesinin karekökü kaçtır diye sorulmuş. Ben hemen basitçe örneğe göre hareket ederek yüz seksenden yüz altmış dördü çıkartıp ikiye bölersem arkadaşlar on altı bölü iki sekiz elde ederim. sekize göre düzenleyecek olursam yani yüz sekseni yüz yetmiş iki artı sekiz şeklinde. Yine yüz altmış dördü de yüz yetmiş iki eksi sekiz şeklinde düşünecek olursam artı altmış dört. İlk iki ifadem a artı b, a eksi b, a kare eksi b kare gibi kodlanacak. Yani yüz yetmiş ikinin karesi eksi sekizin karesi olacak. Artı altmış dört. sekizin karesi altmış dört olduğu için şu iki ifade birbirini götürecek ve biz ifademizi karekökten çıkarttığımız zaman yüz yetmiş iki olarak elde ederiz. İstenen şey doğru cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte bir otomobil firmasına satılan araç sayılarının Haziran ve Temmuz ayına göre dağılımları gösterilmiştir. Buna göre Temmuz ayındaki satılan araç sayısı Haziran ayında satılan araç sayısından yüz beş adet fazla olduğuna göre M sayısı nedir demiş. Temmuz ayında satılan araçlara baktığımız zaman arkadaşlar M artı ikinin parantez karesi kadar olduğunu görüyoruz. Bu Temmuz eşittir. Haziran ayındaki satışlarımıza bakacak olursak grafiğimize göre M eksi birin karesi şeklinde görüyoruz. Artı yüz beş fazla olduğu ifade edilmiş. O halde M artı ikinin karesi eksi M eksi birin karesi eşittir yüz beş olacaktır. Burada önce çıkartalım. M artı iki eksi M artı bir. Sonra toplayalım. M artı iki artı M eksi bir eşittir yüz beş. Şu ifadeden arkadaşlar M'ler gittiği için üç kere burada iki M'leri topladığım zaman iki M artı bir eşittir yüz beş bulacağım. Burada her iki tarafı üç ile sadeleştirdiğimde arkadaşlar bu farkın otuz beş olduğu görülecek. Buradan iki M eşittir otuz dört, M eşittir on yedi tane olduğu görülür. Yani istenen doğru cevap D şıkkı. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda ise x pozitif bir tam sayı olmak üzere aşağıdaki tabloda bir mağazada satılan bir cep telefonunun etiket fiyatı ile uygulanan indirim miktarı verilmiştir. O halde indirimli satış fiyatımız arkadaşlar nasıl elde edilir? X kare artı iki x karesi, bu etiket fiyatı eksi x kare eksi ikinin parantez karesi. Bu da neydi arkadaşlar? Bizim satış fiyatımız. Önce çıkartalım isterseniz. X kare artı iki x eksi x kare artı iki Sonra toplayalım. X kare artı iki x artı x kare eksi iki. Bu iki ifadenin çarpımlarına eşit olduğunu gördüm. O halde birinciden x kareler gittiği zaman iki x artı iki çarpı iki x kare artı iki x eksi iki olduğunu gördüm. Bu ifadenin çarpanlarından birisi taksit tutarı olacak demiş. O halde bakıyorum şıklara uydurabilmem için iki parantezini alırsam x artı bir olduğunu gördüm. Buradan da ikinci parantezim iki x kare artı iki x eksi iki oldu. Burada sadece iki parantezini alabiliyorum. İçerideki ifade zaten şıklarda mevcut değil. Sadece üç ihtiyacımı görüyor zannedersem. Doğru cevap E şıkkı. Evet arkadaşlar, A bir doğal sayı olmak üzere x artı y'nin karesi eksi dört bölü x kare eksi y artı ikinin parantez karesi eşittir A eşitliği veriyor. bir bölü A bir doğal sayı olduğuna göre demiş. O zaman ben şöyle diyeceğim. Hem A hem de bir bölü A doğal sayılar ise A eşittir birdir. Yani bu eşitliği bire eşitleyerek sonuca gitme şansım oluşur. Üstte pay kısmında yer alan ifade ise iki kare farkı şeklinde düşünülebilir. Yani şuradan x artı y, buradan da iki diye düşünebilirsem x artı y eksi iki, diğeri de x artı y artı iki olacak şekilde çarpanlara ayrılır. Alttaki ifadeyi de yine benzer şekilde <clears throat> iki kare farkına göre çarpanlara ayıracak olsam x eksi y eksi iki, diğer çarpanım da x artı y artı iki şeklinde olur. Eşittir bir. Bakın şu ifadelerim birbirinin aynısı. Sadeleştirdim. Çapraz çarpım yaparsam arkadaşlar x artı y eksi iki, x eksi y eksi iki olur. X'leri ve ikileri karşı tarafa gönderirseniz arkadaşlar iki y eşittir sıfır, y eşittir sıfır elde ederiz. Yani istenen doğru cevap C şıkkı olur.